İşler nasıl? İşler normal. Benim mod hep hep anormal. Go crazy, go stupid anormal. Sen normal, ah ben anormal. Kıymetli izleyenler, uzun bir aradan sonra çok kıymetli yerli ve milli sanatçımız Alizade'nin bu muazzam dizeleriyle sizleri karşılamanın, sizleri selamlamanın haklı gururunu yaşıyoruz. Tahmin edin bu bölümde konuğum kim? Hocam hoş geldiniz. <laughs> Hocam gerçekten.
Oğlum ne okudun sen?
<laughs> Hocam ne okuduğumu inanın ben de bilmiyorum. Belki bu bölümde burada da konuşuruz, anlaştırırız.
Allah Allah.
Mutlaka aşina olan kardeşlerimiz vardır.
Kim dedin?
Alizade isimli genç bir sanatçısı Türkiye'nin.
Erkek mi o?
Hocam kadın diyebiliyoruz ama <laughs> işte beyan esastır. Biliyorsunuz o işler de çok karıştı son zamanlarda.
He.
Yani ne karışmadı ki zaten.
Hiç ya, adam olacak çocuk.
<laughs> Hocam adam olacak çocukların yarısı da <laughs> büyüyünce kadın oldu biliyorsunuz.
O program şimdi yayınlansa kavga çıkar biliyor musun? Barış Manço'yu taşlarlar. Ne demek adam olacak çocuk? Kadın da var onda.
<laughs> Aynen öyle, aynen öyle. Onların yarısı zaten büyüyünce kadın oldu biliyorsunuz.
Ey rahmetli var ya vallahi. Allah Allah.
Hocam ben konularımıza geçmeden önce bir iki tebrik var benim yapmak istediğim.
İlginç. Ver gelsin.
Öncelikle burada Avrupa'da ülkemizi ve bayrağımızı temsil eden Arda Güler kardeşimizi ben tebrik etmek istiyorum. Kendisi.
Hala Madrid diyorsun yani.
Hocam <laughs> evet, bir yıl oldu hala Madrid'de gerçekten. Yani hiç takım değiştirmeyi düşünmedi. Her tweetinin altında ben görüyorum hala Madrid, hala Madrid yazıyor. Adeta 20 yıldır oynuyormuşçasına bir sahiplenme.
Oğlum. Oğlum İspanyolca yaşa Madrid gibi bir şey demek o.
Hala Madrid.
Sen Türkçe mi yazdığını düşünüyorsun?
Hocam Türk olduğuna göre Türkçe yazıyordur diye ben...
Tövbe estağfurullah. Oğlum Ramos'un altında da var lan o.
<laughs> Hocam gün geçmiyor.
<laughs> Allah'ım.
Hocam Ramos'a da Türkçeyi öğretmiştir diye biz hocam biz nereden bilelim?
Ay Allah'ım ya.
Hocam biz sizin gibi
Kurtuluş vallahi bak bu bilgisizliğin bana fazla gelmeye başladı ha. Haberin olsun bak.
bilim insanı değiliz hocam.
Aa yani üzüldüm şu an ya.
Affedin hocam. Hocam bu programları biraz da zaten bunun için yapmıyor muyuz? Yani sanat, bilim, felsefe halka insin.
Aa, ne kadar daha sana öğreteceğim ben. Halkı bırak oğlum. Ben sana öğretmenin derdindeyim Neyse ya.
Hocam yüzlerce bölüm lazım daha, yüzlerce. Biz biliyorsunuz yüzlerce yıl geriden geliyoruz.
Oğlum bu Hala Madrid üzerine yazdığım şey var lan benim.
Hala Madrid üzerine yazdınız.
Ay yani böyle kitap kitap var yani.
Hocam benim hatırladığım sizin <laughs> atılan bumerangların geri dönmüyor olması üzerine bir deneme daha adlı bir makale.
Okumamışsın da bir de ya. <laughs>
<laughs> Çünkü ilk denemede de muhtemelen anlaşılmadığınızı düşündüğünüz için bir deneme daha başlığıyla çok sansasyonel bir denemeniz vardı hakikaten.
Yaza yaza vallahi ya. Kalem yetmiyor. Kalem.
Gerçekten. Buradan hakikaten bu vesileyle tebrik etmiş olalım Arda Güler kardeşimizi.
Ay. Aynen. Milli takımda da aynı başarı inşallah.
Sevinçliyiz. Kesinlikle milli takımımız da inşallah benzer başarılar gösterir.
Hocam bu arada sizler nasılsınız, ne yapıyorsunuz, iyi misiniz diye soralım.
Evet. Hiçbir şey yapmıyorum.
Hiçbir şey yapmadığınıza dair duyumlar aldık gerçekten.
Bununla alakalı da bak, bununla alakalı bir yarışmaya girdim. Hiçbir şey yapmamak üzerine.
Evet hocam. Nasıl bir konsept hocam? Biraz bahseder misiniz? Genelde bizim bildiğimiz yarışmalarda hep bir şeyler yapılıyor.
Abi aynen ortama girdiğin gibi hiçbir şey yapmaman isteniyor ama benim göz hareketlerinden bir şey düşündüğümü anladılar.
<laughs> Düşünmek de bir eylemdir diyorsunuz.
Aynen. Sonra Google'lamışlar beni. İpsiz sapsız bir sürü makalem olduğunu da çözmüşler.
Eyvah eyvah.
Attılar beni lan.
<laughs>
Ha bak işine falan. Ya atmayın, bilgilerin falan.
Gerçekten çok tartışmalı.
Çık dışarı falan.
Gerçekten çok tartışmalı. Hocam gözlerinizde zaten fellik fellik bakıyor belli.
Atıldım ya vallahi.
<laughs>
Falan. <laughs>
Muazzam bir, enteresan bir diskalifiye olma sebebi.
Neler gördü bu gözler az önce falan diyor. <laughs>
Gerçekten öyle. Peki hocam, hazır yarışma demişken biliyorsunuz yarışmanın, rekabetin son derece artmasına sebep olan yapay zeka bugünlerde hepimizin gündeminde.
Ya abi onun Allah belasını versin ya.
<laughs> Hocam, yapay zekaya beddua eden ilk insan olarak tarihe geçtiniz gerçekten.
<laughs> Abi Allah bak, Allah onun belasını versin. Milleti ekmenden edecekler. Adamın 17.002 lira zaten maaşı var. Daha o da onu da ekmenden etmeyin be abi.
Onu da almayı versin diyorlar.
Yani yok karanlık fabrika, yok bilmem ne vallahi.
Hocam karanlık fabrikayı bu arada överek anlatıyorlar ama bence bir fabrika karanlıksa muhtemelen faturayı ödeyememiştir.
Neyini anlatıyorlar oğlum? Adamın 17 bin lira maaşı var zaten, onun evi de karanlık. Daha ya o daha da onu da alacağınız herif aç kalacak ya. Allah'ım yarabbim.
Karanlık fabrikada çalışanların da karanlık olması üzerine.
Ya Allah belasını versin tekrar diyorum ya, bak böyle medeniyet olmaz, daha önce de konuştuk bunu. <laughs>
Hocam peki hazır Kurban Bayramı da yarın biliyorsunuz.
Allah Allah. He?
Bu vesileyle ben bir soru sormak istiyorum.
ChatGPT kutlasın kurbanı, hadi bakalım.
Hayır hocam şunu diyeceğim. Yapay zekadan kurban olur mu? <laughs> Yapay zeka.
Geviş getiriyorsa olur, öyle bir cevap mı bekliyorsun?
Geç.
Ne bekliyorsun? Tek toynaklı falan.
Yani hocam tek tırnak iki tırnak sohbetleri de var biliyorsunuz.
Allah. Abi yapma ya vallahi billahi.
Şimdi bu zamana kadar kıymetli izleyenler sizler de biliyorsunuz. Hep yapay zeka insan mıdır nevinden bir takım tartışmalar duyuyoruz, görüyoruz. Ben hocama bunu yöneltmek istiyorum. Yapay zeka hayvan mıdır diye. Hocam yeni bir gündem.
Yani olabilir, olabilir. Madem o konu oraya geldi olsun, hayvanı da olsun abi bunun.
Neden olmasın?
Ha, havlayanı falan.
<laughs> Her şey olsun.
Yani.
Her şey yapay zeka olsun. Bize hiçbir şey kalmasın.
Gerçi yaptı lan adamlar, köpek yaptı ya yapay zekalı. Atlıyor zıplıyor, Amerikan ordusunda var.
Hocam zaten ben doğal zekalı köpek şimdiye kadar tanımadım, görmedim.
Ya doğal zekası avladığı kadar işte oğlum onun ya abi.
<laughs> Yok hocam mesela eğitmenler falan oluyor ya, affedersiniz koyma akıl.
He.
Oyma akıl değil de koyma akıl şeklinde eğitiyorlar. Şimdi o köpek artık doğal zeka falan değildir bana göre. O bildiğiniz yapay zeka.
He. Öğrenmiştir diyorsun.
Ya çünkü şimdi bir insan evladından bir şeyler öğreniyor.
Vay.
Gidiyor türdeşlerine bunu anlatamıyor.
Şu deftere bir not alsana, şununla alakalı bir makale yazayım ben ya.
<laughs> Hemen hocam buraya yazıyorum. <laughs> Yapay doğal zeka ayrımını köpekler üzerine, <laughs> ayrı oyma akıl koyma akıl farkı üzerine bir deneme.
He, koyma akıl. Koyma akıl. <laughs> Geç geç tamam.
He. Ne kadar not almışsın oğlum bu hafta sen?
Hocam şimdi hocam biz de ufaktan yazıyoruz.
Allah Allah.
<laughs> Tek yazan siz değilsiniz yani.
Vallahi billahi ya.
Bu hafta notlarımız bir hayli fazla kıymetli izleyenler.
İlginç vallahi ilginç.
Yapay zekadan kurban olur mu sorusunu sorduk. Anladığım kadarıyla olur diyorsunuz.
Bence olur abi.
Yani
Olur ama nasıl dağıtılır? Şimdi onun yağı yok, kemiği yok.
işte hocam.
Şimdi yağ kemik dağıtılıyor ya genelde. Hani nasıl dağıtılır?
Kesinlikle kesin. Hocam siz de yapay zekanın yağını çıkarıyorsunuz. <laughs> Artık yeni deyimler de girecek dilimize, yapacak bir şey yok.
<laughs> Geçtim abi.
Hocam yapay zeka demişken çok bağlantılı olduğunu düşündüğüm yine bir konu. Formula 1 sektörü. <laughs> Biliyorsunuz orada da gerçekten.
Nasıl lan?
Yani orada da zamanın çok önemli olduğu, rekabetin çok önemli olduğu falan.
Oğlum adamlar ciddi ciddi pilot lan. Nasıl yapay zeka?
Şimdi hocam bu Formula 1'de yarışan pilotlar biliyorsunuz alelade insanlar değil.
Ya heh. Değil abi.
Spor yaptıklarını biliyoruz ama ne tür sporlar? Siz daha hakimsiniz. Mutlaka yazdığınız bir şeyler vardır diye.
Tartışmasız. Bak onun bazı testleri var YouTube'da, inanamazsın şu boyun kaslarıyla alakalı falan.
Evet.
Gerçi tövbe estağfurullah.
Evet. <laughs> Hala çok...
Çarpılmış gibi de duruyor herifler de.
<laughs> Evet gerçekten kafaya şöyle bir bant şöyle şöyle zorla çektirme türünden değişik hareket.
<laughs> Ben en çok neye şaşırdım biliyor musun? Aynen aynen. En çok göz kırpmalarını kontrol ediyorlarmış.
Hocam o yalandır ya.
He?
Yani <laughs> insan göz kırpmasını kontrol.
Yok lan. Ya herif vallahi göz kırpmasını kontrol ediyor. Viraja göz kırpmıyormuş adamlar o şey çizgisini kaybetmesin diye.
Hocam virajda ben de kırpmam.
Abi dedim bu ne ya?
Virajda ben de kırpmam. Kimse kusura bakmasın.
Manuel o şeyde tuşlar var ya bir sürü. Ulan bir tanesi acaba göz kır...
Emanuel kim?
<laughs>
<laughs> Emanuel pilot mu hocam? <laughs> Emanuel Vettel diye Sebastian Vettel'in kız kardeşiymiş meğer.
Ay Allah yarabbim. Ya ulan dedim acaba o tuşlardan bir şey mi böyle? Kırp. <laughs> Kırptım.
Göz kırpma tuşu. Onu da oradan yapıyormuş.
Kırptım falan.
Hocam
Dedim abi bu nasıl bir sinir şeyin, hani o sinir sistemine hakim olmaktır ya.
şimdi hocam düşündüğünüz zaman kullandıkları arabalar da zaten otomatik değil, manuel.
Ben hayranım bu arada o adamlara abi. Aynen aynen. Muazzam yani.
Manuel arabanın manuel şoförü olmalı diye düşünüyorum.
Gerçekten muazzam.
Göz kırpmasından tutun da bizim ekrandan göremediğimiz daha nerelerini, her yerlerini manuel <laughs> kontrol ediyorlardır diye ben tahmin ediyorum gerçekten.
Aynen. Tebrik ediyorum yani valla.
<laughs> Hocam orada siz bana sormadınız nasılsın diye ama ben geçen de bir rahatsızlandım.
Ah.
Üzerinize afiyet. Aile hekimine gittim.
No.
Yani ne olduğunu bilmiyorum tabii. Onu doktora sormak için gittim.
Ha.
Beni içeri almadılar hocam.
Sebep?
Neymiş efendim? Orası aile hekimiymiş de ben niye tek başıma <laughs> gelmişim?
Bu ne lan? Hani şey oteller var, evlenme cüzdanı ister böyle şey sıkıntılı işler olmasın orada falan.
Aynen aynen. Gibi gibi bir şey herhalde hocam. Vay efendim burası işte aile hekimi.
Allah Allah.
Aile hekimimiz üst kattadır, klimalıdır tarzında böyle <laughs> akla hayale gelmeyecek enteresan ben de argümanlarla karşılaştım ve hocam demek ki tek başına tedavi olmak isteyen aile hekimini meşgul etmeyecek.
Ne yapacağız oğlum? Çekirdek aile mi gideceğiz? Hanım çocuk falan böyle. Hani. Allah Allah.
Ben bunu anladım.
Bekarlar gelmesin ha. Ölsün lan bekarlar.
<laughs> Gerçekten bekarlar.
Eskiden vardı la bekara ev yok falan diye. Şimdi bekara ev buldum mu 20 bin lira.
Tabii. Bekara hekim yok artık.
Aynen. <laughs>
Kesinlikle öyle. Bekarsanız gerçekten devlet bile size bakmıyor <laughs> değerli izleyenler.
Hay Allah Allah. Allah vallahi kolay. <laughs>
Çok enteresan gerçekten.
Kötü.
Hocam hakikaten öyle.
Gerçekten kötü.
Ondan sonra da işte vay efendim niye doktorlarımız Almanya'ya gidiyor falan filan. Yani şimdi ben de doktor olsam ve sırf ailece gelmedi diye <laughs> ailece gelmedi diye bir takım hastalara evet <laughs> bakma şansım elimden alsa bakanlık tarafından.
Bana hep bekar <laughs> bana hep bekar gelse. Oğlum Hipokrat yemini diye bir şey var.
Hocam ama şimdi Hipokrat o biraz şöyle ayağınızı kaldırırsanız <laughs> yemin dediğiniz nedir?
Onu yani ona ediyorsun ya, düşman askerine bile bakmak zorundasın yani. Oo abi Türkiye'nin geldiği son duruma çok ciddi bir örnekti bu yani.
Hocam yemin ederken
Ha, vallahi bak. Ettik yemin ama yeminimizin de başka bir şeyi var falan.
<laughs> kesinlikle. Yemin ederken ayak kaldırarak yeminin etkisini minimize etme üzerine sizin yine bir makaleniz vardı, ben hatırlıyorum ama evet.
Vallahi anayasal durumlar neyse geç. Başım belaya sokacaksın yine benim.
<laughs> Bir sonraki bölümü <laughs> Silivri'den yapmayalım hocam bir sonraki bölümü.
Telefon gelip duruyor zaten gel buraya gel buraya diye. Allah'ım yarabbim ya.
Lütfen sizi tanımayanlar insanlar açarsa aç.
Ay, neyse yaz geldi. Silivri soğuk değildir.
<laughs> Ya nasip diyoruz. Ya nasip diyoruz. Silivrili dostlarımızı yorumlara bekliyoruz.
Döndük. Oranın da kapısından döndük. Vallahi.
<laughs> Allah muhafaza etsin diyelim hocam.
Bir tanıdığımızın spor bağlantılı bir komiser sayesinde döndük oradan da ya. Vallahi Allah razı olsun.
Çok güzel, çok güzel. Allah bir daha yaşatmasın hocam. Oralarla işimiz olmasın, yolumuzda düşmesin diyoruz.
Amin amin. Amin.
Hocam bu motivasyon konuşmaları ve konuşmacılarına ben kafayı takmış durumdayım. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz ama TEDx gibi bazı platformlar var biliyorsunuz.
Abi kötü ya. Aynen. Adam başarmış başarmış çıkmış anlatıyor yani.
Belli başlı insanlar oraya çıkarılıyor ve sadece başarılı olanlar oraya çıkarılıyor.
Aynen.
İşte mesela öbürleri ne yaptı da başarılı olamadı kısmını biz hiç bilemiyoruz.
Esas geri dönüş orada diyorsun yani.
Ben esas onlardan daha çok faydalanabileceğimizi düşünüyorum.
Evet doğru, katılıyorum sana.
Mesela yakın zamanda Nasuh Mahruki beyefendiyi dinleme fırsatını bulmuştuk. Biliyorsunuz Everest'e tırmandı. Efendim işte zirveye şöyle çıkılır, böyle çıkılır, ben böyle yaptım, iyi ki yaptım kabiliğinden bir takım anlatıları oldu.
Yani.
Ama
Oğlum bunu nereye bağlayacaksın, çok sakat gidiyor bu.
hocam birçok arkadaşının da bunu başaramadığını, o başarısızlıkların da önemli bir kısmının maalesef ölümle sonuçlandığını bize aktardı.
Oğlum bak.
<laughs> Şimdi hocam ben istiyorum ki zirveye varmaya az kala düşüp ölen arkadaşları gelsin, onları dinleyelim. Yani olan orada o adımı atmasaydım belki ben ne çıkar.
Abi. He, kaymazdım falan.
Kaymazdım. <laughs> Değmezmiş sana gibi mesela. Kaymazdım orada gibi.
<laughs> Yok şeye katılıyorum abi. Hakikaten kaybedenler de çıksın anlasın. Nasıl kaybettiğini de hani Nasuh örneği pek <laughs> iyi olmadı yani.
Kesinlikle hocam. Nasıl öyle? Ama şimdi hocam ya Everest'te bir kere çıkıp bunu 100 kere farklı ortamlarda anlatmayı ben çok...
Ha, anlatmak. Oğlum kaç defa çıkacaksın Everest'te lan?
<laughs> Hayır ama 100 defa da anlatma yani, kurban oldum şimdi bunu da bize başarı gibi Yani hocam Everest'te çıkmanın zorluklarıyla ne bileyim kurumsal bir firmada atıyorum üst düzey yönetici olmak için mücadele etmenin zorlukları da herhalde aynı değildir yani.
Şimdi mahalle bakkalına gitmek değil ki bu. Ay Allah. Aynı şey değil diyorsun yani. Doğru gerçi evet.
Ya tamam orada da bir nefesiniz falan daralıyor yükseldikçe. <laughs> Benzer yerler var. Evet.
<laughs> Kesinlikle. Orada da zirve yolunda sakatlanan, ölen, yani tırnak içinde aramızdan ayrılanlar olabiliyor.
Zam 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 zam.
Ona da bir şey diyemem ama ya aynı değil yani. Bilmiyorum, bilmiyorum.
Değildir tabii canım. Ama bu da bir sektör oldu ya.
Gerçekten o yüzden.
Çok güzel dönüyor vallahi.
Maalesef yani alıcı verici ilişkisi. <laughs> Özür dilerim, arz talep. <laughs> Bir gaf yaptım gibime geldi şu. <laughs> Yani arz talep mevzusu değerli izleyenler, dinleyen oldukça anlatan da olacaktır diye düşünüyorum. Hocam bunun dışında yine kafama takılan, beni çok sinir eden bir mevzu.
Oğlum sen hiç çalışmıyor musun lan?
Tartışmaya açalım istiyorum.
Sürekli aklında bir şey takılıyorsun. Yani Allah Allah.
Hocam çalışırken de aklıma bunlar takılıyor işte.
Beni de darlıyorsun, korkuyorum da böyle ne soracak lan bu herif gene diye.
Evet. Hocam siz bugüne bugün yani 8 ana dalda, <laughs> 16 yan dalda, 21 çift dalda, <laughs> bir takım bilmediğimiz dal ve budaklarda da evet doktora yapmış bir insansınız yani siz bilmeyeceksiniz de affedersiniz kim bilecek?
Oğlum bunları öncesinde de konuşmuyoruz. Böyle geri <laughs> yazmışım bir sürü not. Yani Allah. Kim lan? Ben mi? <laughs> Oğlum ben Hawking kim o zaman?
<laughs> Hocam Allah korusun sonunuz benzemesin hocam.
Öyle biri olmam lazım işte. <laughs> Tövbe yaptım.
<laughs> Sonunuz benzemesin hocam.
Yaptırdım da şimdi o da korkardı zamanında ChatGPT diyor yapay zekadan hatırlarsın rahmetli derdi dünyayı bitirecek bu diye.
Gözünüzü seveyim. Allah rahmet eylesin. Tabii tabii. Kesinlikle. Önce kendisini bitirdi bakın. Ne belli yapay zekanın öldürmediği? Ne belli?
Hakikaten lan.
Bilemiyorsunuz ki hocam.
Aa, zaten adam makineye bağlıydı lan.
Hocam şurada 3 dakika ben hiçbir şeye basmazsam bu ekran kararıyor. Arkada bu affedersiniz ne haltlar karıştırıyor. Ben bunu bilemem. Makinenin belki enerjisini kesti.
Abi ben yapay zekadan korkulması gerektiğini düşünmüyorum. Abi çekeriz fişini ya.
Hocam çek fişi bitirişi diyorsunuz ama <laughs> o kadar da kolay mı o işler bilmiyorum.
Ya çok mağaza indirdim ben bunu ama neyse şimdi söylemişti oğlum çıktı ağzımdan da işte.
<laughs> Yapacak da bir şey yok.
Çeksek hani böyle tık falan.
İşte hocam ama şöyle düşünün.
Olmaz mı?
Fişin çekilmesini imkansız hale getirebilir.
Aa.
Mesela bilgisayar virüslerini düşünün.
Çeksen de devam diyor ha.
Önce bir düşünün. <laughs> Düşününce bana haber verin, devamını anlatın.
Hop Matrix geldi aklıma bak şimdi.
<laughs> Matrix, Skynet bunlar boşa çekilmedi değerli izleyenler.
Ay. Aa valla bizi hazırladılar lan o zaman bu sisteme.
Vallahi hazırladılar mı, korkuttular mı?
Ben hala 17.002 liradayım lan.
E ben mi? <laughs> Hocam gerçekten siz geçen programın etkisinde kalmışsınız herhalde. <laughs> E ben dediniz, başka bir şey demediniz gerçekten. Şimdi hocam benim kafama takılanlardan birisi şu. Bu biliyorsunuz eski Türk filmleri Yeşilçam adı altında toplanıyor. Yeşilçam'da ve bizim bu Türkçe deyimler, atasözlerinin arasında şöyle enteresan bir şey var. Efendim iki gönül bir olunca samanlık seyran olur. Şimdi bunun ben bir çözümlemesini yapalım istiyorum.
Abi güzel bir şey olmaz o ya.
Ya iki gönül...
Saman göte batar biliyor musun?
<laughs> Sanat sepet tayfa diyorsunuz.
Böyle bilmiyorum saman balyasına oturdum o batar yani.
Batar ve seyran oluşumunu engeller diyorsunuz.
Rahatsız etmez yani. Yani seyran olmaz. Onu söyleyen bence atmış yani.
Seyran oluşumları üzerine üçüncü bir deneme daha diyorsunuz.
Atmış böyle. Ha, böyle batmış ona da zaten bir şey atmış yani bir tarafından.
<laughs> Evet, evet, evet. Hocam bir de iki gönül bir olunca mesela diğeri nereye gitti?
Yani.
Hani <laughs> ben oradayım ya, iki gönül neden bir oldu? Burada bir birleşme, kavuşma manası mı?
He, saydamlaşma böyle.
<laughs> İç içe girme pudingvari diyorsunuz. Enteresan. Mesela samanlık doğru bir lokasyon tercihi mi? Ben ondan da çok emin değilim. İlla bir yeri seyran yapacaksak neden samanlık? Mesela
Bence orada başka bir fantezi dönmüş aga.
hocam gerçekten anlam vermek mümkün değil. Mesela köy yerinde otel olmadığı için mi samanlık? Yani mesela ben orada <laughs> bir saniye empati yapalım.
Ayda aga sen de
Çok rica ediyorum. İzleyenlerden de rica ediyorum. O samanlıkta yaşayan bir büyükbaş hayvan olduğunuzu düşünün. <laughs> Zaten bu bile yeterince komik. Başka bir şey düşünmenize gerek yok. <laughs> Bu kadar.
<laughs> geç.
Bunu düşündüyseniz <laughs> kendinize gülün zaten.
Geç abi geç, şu an ben kendimi çok kötü hissediyorum. Vallahi geç, ben elim ayağım bozacağım ya.
Niye ben dedim diye niye böyle bir şey düşündünüz? <laughs> Gerçekten bayramüstü insanlara enteresan bir şeyler düşündürttük. Hocam şimdi bir sorum var burada size.
Oğlum büyük hayvanı geç, onun kokusu zaten o işe el vermez.
Yani evet.
Gelmiyor.
Libido killer diyorsunuz gübre kokusu için, evet.
Gerildim şu an ya. Vallahi gerildim bak.
Hocam ben şey diyecektim yani kendinizi o hayvanın yerine koyun. Şimdi rahatsız ediliyorsunuz ya. Tanımadığınız iki insan gelip sizin yaşadığınız yerde vay efendim biz burayı seyran yapacağız falan.
Selamun aleyküm.
Şimdi <laughs> güzel bir şey geldi aklıma. Bunu yapan bir grup insan evladı var biliyorsunuz. Evim Şahane ekibi. <laughs> Vay biz burayı saray yavrusu yapacağız. Kardeşim git ya. Allah kahretmesin.
<laughs> Bozulanlar var ona biliyorsun.
Git.
Benim eşyalarımı getir diyen biri var.
Evet.
Benim eşyalarımı getirmiş falan.
Vardır. Doğru. Çünkü hocam zevk meselesi. Yani size göre seyran olan başkasına göre ahır olabilir.
<laughs> Aynen aynen vallahi öyle bir durum olmuş orada.
Şimdi hocam size sormak istediğim bir soruyu ben not almışım.
Buyurun.
Çiğ köfte denilince aklınıza hangisi geliyor? Henüz pişmemiş olan kıymalı köfte mi? Yoksa bulgurla ve etsiz olarak yapılan tercihen marulla ve üstüne limon sıkılarak tüketilen çiğ köfte mi?
Kurtuluşum şu an karnım açtı, direkt şey o bulgurlu olan geldi ya.
Evet.
Tokken ama şey gelebilir. Kıymalı olan.
Ben bu konuda bir anket açmak istiyorum. Kıymetli izleyenlerimiz sizler de yoruma yazın.
Aynen.
Acaba nasıl bir dağılım gösterilir? %50-50 mi?
Ay ben ilgilensin bu işle ya.
<laughs> Ay ben ilgileneyim diyorsunuz bir zahmet. <laughs> Bir bakın bu işe bir bakalım.
Açsın bir şey.
Evet, Ayben Hanım'a da buradan sevgiler, hürmetler. Benim aklıma mesela hocam hiçbir şey gelmiyor bu bana sorulduğu zaman.
Çiğ köfte deyince. Oğlum onun tokmakla dövüleni falan var.
Yani hiçbir şey gelmiyor.
Çok lüks bir restoranda gördün mü onu?
Yiyenleri mi? <laughs> Sen misin çiğ köfte yiyen? Çat!
Yok lan etin böyle. Baya baya dövüyorlar falan.
Eti.
En pahalısıymış bir de o.
İlginç.
Gerçek etli çiğ köfte.
Hocam en pahalısı, bakın sizi yine kandırmışlar. En pahalı et Kobe etidir.
Nasıl ya?
Yani <laughs> çiğ köfteyle
Oğlum Kobe etin en pahalısı demiyorum. Çiğ köftenin en pahalısı oymuş.
et yiyen mahcup ya diyorsun.
Tokmakla dövüyorlar.
<laughs>
Oğlum senin kafan niye bugün çok dağınık?
Ve et yel diye ben hocam bayramüstü belki ondandır.
Ben yetişemiyorum bugün sana Allah'ım ya.
Arife günü olduğu için hocam bugün öğlenden sonra düşünmeyi bıraktım.
Ha.
<laughs> Çünkü yani bir getirisi yok kesinlikle.
Saat 12 standby.
Kesinlikle.
Kapandı bu.
Bugün yarım gün düşündük değerli izleyenler.
Peki tamam, bayram için olsun bu program.
Peki hocam şimdi bomba sorum geliyor. Bunu bilseniz bilseniz siz bilirsiniz ama yine bile emin değilim bilebileceğinizden.
Oğlum vardır benim bir makalem bunun.
Sanat tarihi üzerine sizin doktoranız var zaten hocam. <laughs> Yani dolayısıyla bilmemeniz çok zor, imkansıza yakın ama bunu da soralım. Bunun cevabıyla ufak ufak artık kapatalım programımızı diyorum. Hocam tanıdığınız kadarıyla şöyle bir isimleri kafadan tarayın. En fazla sayıda şarkı sözü yazarı olan sanatçımız kimdir? Size bir soru.
Şehrazat'tır, Sezen Aksu'dur.
Değil hocam.
Serdar Ortaç'tır.
Değil hocam. Yaklaştınız ama değil. Yani 3,5 tahmin hakkı daha veriyorum.
Allah Allah. Eskilerden Onno Tunç var mesela.
Değil hocam.
O gerçi olma besteciydi galiba o ya.
Beste değil, bizimki söz yazarı.
Yenilerden Soner Sarıkabadayı olabilir bak.
Soner Sarıkabadayı da değil. Son tahmin hakkınız hocam.
Gelmedi vallahi kurtuluşum ya.
Gelmedi de değil. Gelmedi de yanlış <laughs> cevap. Hocam doğru cevap.
Oğlum aklıma gelmedi diyorum. Ha söyle neydi?
Doğru cevap Anonim.
Ne?
<laughs> Anonim adlı sanatçı.
Oğlum anonim neyse bunu açıkla. Çok uzun sürer, sen buna inanmışsın.
Ne var hocam anonim? Ben Google'ladım.
Sen bunu Google'ladın mı abi, anonim ne demek?
Ben bir sürü türkünün şarkının altında bu adamın ismini gördüm hocam.
O zaman benden de bir soru var. Bunun soyadı ne?
Buyurun. Soyadı, o zaman soyadı kanunu yoktu ki hocam. <laughs>
İyi bayramlar abi. Vallahi iyi bayramlar. Eren bu cehalet fazla ya. Vallahi kapat.
Onore oldum, teşekkür ediyorum. İyi bayramlar değerli izleyenler.
Abi yok böyle bir şey ya.
Yapay zeka size kurban olsun diyorum. <laughs>